Ay. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün el ayak baskı yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, Eylül 5 yaşında, birkaç gün sonra okullar açılıyor ve Eylül ana sınıfa başlayacak. Biz de karar verdik, el ayak baskı yapalım. Okul döneminde önce ve sonra, yani Haziran ayında. Böylece bakarız okul döneminde Eylül ne kadar büyüdü. Çok eğlenceli olacak. Başlayalım mı?
Evet.
Evet Eylül. Önce elleri boyama yapalım. Tamam mı?
Tamam.
Hangi renk kullanalım? Ne dersin? Elleri için sarı.
Şöyle.
Başka?
Değil.
Yeşil. Biri sarı, biri yeşil olsun. Tamam. Hadi bakalım. Gıdıklanıyor mu yoksa?
Evet.
Gerçekten mi? Dur. Vallahi ben fırçayla uğraşamam.
Parmak ama öylesiniz.
Hı? Şimdi ne yapalım? Acaba tek eli basalım mı? Veya ikisi boyalım sonra basalım.
Tutuyor.
Önce tek eli basalım. Nereye basacağız? Sehpanın üstüne basacağız. Bas Eylül.
Bir.
Ama kenara bas bak, sonra ya ayakları da basacağız. Kenara bas.
Atayım mı?
Bu tarafa bas. Bu tarafa da ayakları basarız. Bu tarafa bas. Evet. Bas.
Bir, iki, üç.
Bas bas böyle iyice iyice. Kıpırdama. Kaldır. Oo, harika oldu. Şimdi başka eli boyayalım. Sonra arkadaşlara sonucu gösterelim. Yeşil dedin değil mi?
Evet, yeşil. Ay. Tıklıyor ya. Anne.
Evet. Evet.
Güzel.
Şimdi onun yanında bas.
Bir, iki, bu ya mı?
Hayır, bu ellerin yanında.
Bir, iki, üç.
Kaldır. Bu daha güzel oldu. Gösterelim mi?
İşte.
Böyle biz sehpanın üstüne basıyoruz. Böyle oldu.
Şimdi ayaklara geçelim. Ayakları hangi renk olsun?
Pembe ile mor.
Pembe, mor. Elleri göster arkadaşlara. Nasıl oldu? Çok güzel oldu değil mi?
<laughs>
Eylül daha başlamadık artık gülüyorsun. Nasıl boyayacağız ki? Dur.
Ay pembe. Anne, anne, anne. Ay.
Ha, işte böyle yapılır değil mi? Ha, parmakları.
Anne yeter, dayanamıyorum.
Ay.
Ay.
Ay Eylül, Eylül. Parmakları başka renk yapalım mı?
Yapacağım.
Böyle rengarenk yapalım mı parmakları?
Evet.
Bak bunu kırmızı böyle yapalım. Çok güzel oldu ya. Ay. Turuncu. Bunu turuncu yapalım. Dur. Meraklı. Mavi de kullanalım ya. Mavi hiç kullanmadık. Oo. Dur yavrucuğum ya. Mavi. Mavi buraya da bulaştı. Tamam. Buraya. Dur. Eylül. Buraya da böyle az. Oo. Ay çok tatlı oldu. Dur bak. Burada da buruncuk yapalım. Nasıl oldu? Ay sen bakma, göster. Çok tatlı oldu baksana.
Bastırayım.
Dur, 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 dur. Bunu da boyayalım. Dur. Ay sakın basma buraya, tamam mı Sefa'ya? Dur. Tut ayak.
Nasıl yapacağım? Ay.
Bunu da çabuk boyayalım.
Ay. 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 Ay.
Şimdi basalım Eylül. Tamam mı? Nereye basalım? Buraya sehpanın üstünü bir ayak koy. Şimdi bunu böyle iyice bastıralım, bastıralım, bastıralım.
Tamam.
Kaldır bakayım. Hoppa. Oo, hiç olmamış ya. Bir ayak olmuş. Bizim bu çok güzel ayak hiç olmamış. Bir tane ayak olmuş. Gösterelim. Böyle oldu. Bir tane ayak oldu. Rengarenk ayak hiç çıkmamış. Olsun.
Bir daha başlayayım mı?
Evet arkadaşlar, bizim eserimiz bu. Çok güzel oldu bence. Çok güzel hatıra. Haziran ayında okullar kapanınca tekrar aynı baskı yapalım. Böylece göreceğiz Eylül ne kadar büyüdü okul döneminde.
Evet arkadaşlar, video sona erdi. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, zilleri basmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bye bye.